Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Haberimizi verelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Evet, kamu çerçeve protokolünü bekleyen arkadaşlara müjde. Daha doğrusu bütün işçi arkadaşlara müjde. Müjde. Kamu çerçeve protokolü arkadaşlar taslağı hazırlandı. Artık Çalışma Bakanlığı'ndan görüşme talebi bekleniyor. Bilginiz olsun. Son dakika gelişmesini an itibariyle 21 Mayıs 2021 itibariyle arkadaşlar sizlere verelim dedik. Artık bundan sonra arkadaşlar taslak hazır. Dediğim gibi ama detayları bilinmiyor arkadaşlar. Biz sadece bilgimizi paylaşalım. Çerçeve protokolünün bittiği haberini aldık. Ve bakanlıktan görüşme talebi bekleniyor. Bakanlığı artık Türk İş'le bakanlık arasında bütün 1 milyona yakın işçinin kaderi belli olacak arkadaşlar. Görüşmeler yakında başlar, bilginiz olsun. Biz de bütün detayları sizlere vermeye devam edeceğiz. Şu anlık taslak hazırlanmış olup Çalışma Bakanlığı'ndan görüşme talebi bekleniyor. Resmiyette arkadaşlar 1 Haziran'a kadar biliyorsunuz sendikal faaliyetler yasaklanmıştı bu korona yasakları yüzünden. Artık bakanlık 1 Haziran'dan sonra mı verir yoksa önümüzdeki günlerde mi verir bakacağız arkadaşlar. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. İlk taslağın bittiğini sizlere duyuralım dedik. Böylelikle arkadaşlar bakalım işçileri neler bekliyor önümüzdeki bu Haziran ve Temmuz ayında arkadaşlar. Dediğim gibi bütün gelişmeleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kamu çerçeve protokolü taslağı hayırlı uğurlu olsun. Eğer bir detay alırsak arkadaşlar taslak adına şu maaş zammı istenmiş, işte şu ek ödemeler istenmiş gibi <clears throat> detaylar alırsak emin olun videolaştıracağız. Siz kanaldan abone olup bildirim zilini açarsanız hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız. Hiçbir özel haberi kaçırmazsınız diyorum. Durum böyle arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyoruz tekrardan. Sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.